Köyün suları ne zamandan beri akmıyor?
Köyün suları ne zamandan beri? Haziran ayında, Haziran'ın 15'inden sonra kesildi desek yeri var. Bugün dördüncü günümüz, bizde su yok.
Peki vatandaş ne yapıyor böyle? Elinizi yüzünüz nereye?
Vatandaş ne yapıyor? Aracı olan gidip köyün dışındaki çeşmelerden doldurup geliyor. Olmayan hazır su alabilen alıyor, alamayan bakıyor sağa sola. Yapacak bir şey yok.
Yetkililere bir şey söylemek ister misin?
Yetkililer üçüncü senedir buraya geliyorlar. Kağıt üzerinde bir şeyler söyleniyor masa başında. Bu su yeterli deyip çekip gidiyor. Hiçbir inceleme yok. Vallahi yetkililerin bir an önce buna çözüm bulması gerekiyor. Burası üçüncü dünya ülkesi değil. Geri kalmış bir yer. Ne bileyim, Doğu'nun şeyi mi artık böyle bir ilçesi gibi, köyü gibi olduk yani. Hakkari'de, Van'da bile bu sorun çözüldü. Gümüşdere köyünde çözülmedi. Yetkililer siyasilere bir an önce, siyasiler bu işe el atması gerekiyor. İl Genel Meclis üyeleri, ilçe başkanı, belediye başkanımız bunların bir çözüm bulması gerekiyor. Yoksa köylü çok mağdur.
Muhtar
Muhtar gece 11'de suyu kesiyor. Sabah 8'de salıyor. 11'de yukarıda bizde su yok.
yani 2 saat sürmüyor su.
2 saat sürmüyor yani.
Peki biz
Depo 70 ton deniyor. 70 ton zaten köyde <laughs> kaç kişi var?
40 hane yok be.
40 hane yok köyde. Ya ikişer ton su düşer günlük. Yani hesabı kitabı yaptığım zaman
yani yetkililerin burada kayıp mı var, kayıp kaçak mı var bunu ortaya...
kayıp kaçak var.
Ha.
Geçen geldiler, öyle üstünkörü bir çalışma yapıldı, gidildi. Kaçak yok dendi ama bir yerde kaçak var yani. Bu su nereye gidiyor? 70 ton su. 70 ton da borularda olsa 140 ton yapar.
Evet.
Köyde 40 hane var. Zaten çoğu hanede bir kişi kalıyor. 4 kişi var hayvancılık yapan. Hani hayvanlar tüketiyor desen o da yok. Yani köklü bir çözüm gerekiyor buna. Böyle baştan savma işlerle olmuyor bu işler. Gelecekler burada bir araştırma yapacaklar. Ya buradan özel illerdeki yetkili arkadaşlara sesleniyoruz. Bir önce bu işe çözüm bulsunlar. İnsanlar çok mağdur.
İşte.